Edimsel koşullanma belirli bir davranışı bir pekiştireç ekleyerek arttırabileceğimiz veya azaltabileceğimiz fikrine dayanır. Örneğin bir köpek halıya kaka yaparsa ya köpeğin tekrar yapması için pekiştireç ya da köpeğin bir daha yapmaması için ceza verebiliriz. Hem pekiştirme hem de ceza olumlu ya da olumsuz olabilir. Bu da köpeğe bir ders vermenin 4 olası yolu olduğu anlamına gelir. Bu 4 seçeneği bir tablo şeklinde anlatayım. Pekiştirme olumluysa bu davranışın tekrarlanma olasılığını arttırmak için kurabiye gibi hoş bir şey ekleyebiliriz. Pekiştirme olumsuzsa bu kez hoş olmayan, sevilmeyen bir şeyi kaldırarak yine de istenen davranışı arttırabiliriz. Mesela bir tasma. Eğer ceza olumlu ise davranışı azaltmak için hoş olmayan bir pekiştireç ekleriz. Ceza olumsuz olduğunda ise bu defa güzel bir şeyi kaldırarak davranışı azaltmayı hedefleriz. Mesela rahat bir halı. Herhangi bir manipülasyonu veya pekiştirici durdurursak koşullandırılmış davranış eninde sonunda ortadan kalkar. Buna sönme veya yok olma denir. Edimsel koşullanma ilk olarak Edward L. Thorndike tarafından çalışıldı ve daha sonra B.F. Skinner'ın çalışmasıyla ün kazandı. Skinner, organizmaların doğal olan davranışlarını kazara denk geldikleri, davranış değişikliğine yol açan koşullanmayı yaratan bir uyaranla karşılaşana kadar da devam ettirdiklerine inanıyordu. Bunu test etmek için daha sonra Skinner kutusu olarak bilinen edimsel koşullandırma odasına bir fare yerleştirdi. Diğer şeylerin yanı sıra kutunun içinde basıldığında kutuya yiyecek veren bir kol vardı. Koşullandırma 3 dönemlik bir olumsallıkla gerçekleşir ki bu bugün davranışın ABC'si ya da Türkçe ÖDS olarak bilinir. Ö öncül anlamına gelir, fare yiyeceğin salınmasını tetikleyen kola yanlışlıkla çarpar. D davranış anlamına gelir ve tepkiyi ifade eder. Fare kola basmaya devam eder. S ise sonuç anlamına gelir, yiyecekler dökülmeye devam eder. Koşullandırmaya verilen tepkinin gücü pekiştirme planına bağlıdır. Bastıktan sonra her zaman yiyecek gelirse fare tahmin edilebilir şekilde davranır. Yiyecek rastgele bırakılırsa ama fare bir bağımlı gibi düzensiz davranışlar sergiler. 1904 doğumlu Skinner psikoloji profesörüydü ve davranışçılık akımını savunuyordu. Yalnızca görünür davranışları inceleyebileceğimizi ve yalnızca zihinde meydana gelen herhangi bir şeyin ya bir yanlış anlama olduğunu ya da bilimle ilgisiz olduğunu savunurdu. Özgür iradenin bir yanılsama olduğunu düşünürdü çünkü davranış ya rastgeleydi ya da çevreye bağlı bir tepkiydi. Çalışmaları davranış terapisi, askeri tatbikatlar ve hayvan eğitimi için temel oluşturdu. Pozitif pekiştirme için şu sınıf uygulamasını deneyebilirsiniz. Bir kişinin odadan çıkması gerekir. Şimdi belli bir kitabı bulmak gibi o kişinin tamamlayacağı bir göreve karar verin.
Ardından bu görevi pekiştirmek için alkışlamak gibi sözel olmayan bir pekiştireç seçin. Kişiyi odaya geri davet edin ve görevi tamamlamaya çalışmasına izin verin. Ama herhangi bir talimat vermeyin. Görevi tamamlama konusunda doğru yolda oldukları her durumda ellerinizi daha yüksek sesle çırpın. Görevi yerine getirmekten uzaklaşırlarsa alkışınızı azaltın veya tamamen durdurun. Kişi ne yapması gerektiğini anladığında görevi açıklamasına izin verin. Doğru anladılar mı? Bir bakın. Sprouts videoları Creative Commons lisansıyla yayınlanmaktadır. Bu şu demek: videolarımız ücretsizdir ve herkes indirip düzenleyebilir ve kişisel kullanıma da açıktır. Ayrıca devlet okullarında veya kar amacı gütmeyen kuruluşlarda da eğitimde veya müfredat içerisinde ücretsiz kullanılabilir. Eğer sizin de akademik konularda derinlemesine kavrama yeteneğiniz varsa ve bize bunları açıklamada yardımcı olmak isterseniz bizimle sproutschool.com adresinden iletişime geçebilirsiniz.